Dünya nüfusunun hani bu komplo değil. Dünya nüfusu kesinlikle azaltılacak. Dünya nüfusu 1 milyara kadar düşürülebilir. Çok çok daha az olabilir. Ya esasında dünyada 100 milyon insan yeterli deniyor. Öbür tarafı da çeşit olsun deniyor. Zaten şu anda bu yapılmak mesela artık erkeklik kalmadı. Erkeklik bitiyor. Çünkü erkeklik demek vurducu kırdıcı demek, direnç demek. Böyle insanlar istenmiyor. Daha uyumlu, her şeye he diyen insanlar isteniyor. Tabii bu da testosteron. Bu testosteron azaltma politikaları yıllardan beri yapılmıştı zaten. İşte bu yiyecekler hani insana komplo gibi geliyor ama değil. Mesela Covid'in en çok öldürdüğü erkeklerdi. En çok testosteron yüksek erkekleri öldürdü. Testosteron yüksek erkekler neydi mesela? Daha çok sakallı, kel olan erkeklerdi. Çünkü biliyorsun testosteron kellikle ve sakalla ilişkilidir. Onları öldürdü. Ya bu tesadüf mü? Değil. Virüsler artık editing yapılıyor. Yani virüs editing nasıl bir kodlama gibi. İçindeki DNA ya da RNA istediğiniz gibi kodlayabiliyorsunuz. Yani siz virüsle herhangi bir kadın cinsiyeti, erkek cinsiyeti yok edebilirsiniz. Yani üzgünerek söylüyorum. Testosteron yüksekliği yok edersiniz. Ya da işte ne istiyorsanız artık <laughs> yani böyle bir durum söz konusu.
Siz bilimsel olarak açıklıyorsunuz. Komplo teorisyenleri dünya nüfusunun azaltılacağı, insanlığın yok edileceği, hastalıklarla nüfus planlaması yapacakları, LGBT ile farklı bir dünya hedefledikleriyle sen de bilimsel bir boyutta üst üste örtüştürüyorsun.